Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Son iki videomda bahsetmiştim daha sık video yükleyeceğime dair çünkü yaz geldi. Ama maalesef ki buna uyamadım. Nedeni yok. Video çekmeye çok üşeniyorum. Bugün çekeceğim videonun ismi başlıktan da görüldüğü üzere yazın okunabilecek kitaplar. Bu videoyu çekmemdeki amaç yaz zamanı insanlar çok sıcaktan hiçbir şey yapamıyorlar ve daha çok dizi, film ve kitaba sarıyorlar. Ve ben bugün sizlere yazın okunabilecek kitaplar önermek istedim. Yazın böyle dram içerikli şeyleri okuyamıyorum ben. Hani siz öyle misiniz bilmiyorum ama daha çok aşk kitapları okumayı tercih ediyorum. Hem çok akıcı oluyorlar hem de e, onları okurken daha bir mutlu oluyorum. Sonuçta yazın aşk kitabı okunabilir yani. <laughs> Hani ben böyle düşünüyorum. O yüzden bugün önereceğim kitapların çoğunluğu aşk kitabı. Hatta tümü diyebilirim. Sizin de önereceğiniz kitaplar varsa yoruma yazabilirsiniz. Onları eğer benim okumadığım varsa okumak çok isterim. O zaman başlayalım. İlk kitap olarak John Green'in İlk Aşk kitabını gösteriyorum. Beni bilenler bilir, ben John Green'in yazım tarzını ve kitaplarını hiç sevmiyorum. Nedeni ise duyguyu çok fazla hissettiremiyor oluşu. Ama bu kitabının bende yeri farklı. Çünkü hem komik hem de gerçekten e, gerçeğe daha yakın olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Ben bu kitabı kışın okumuştum ama tam yaz kitabı. İçindeki aşk, arkadaşlık ve dostluk yani gerçekten çok güzel ve aşırı komik bir kitap. Diğer önerebileceğim kitap Mucize. Bu kitabı bilmeyen yoktur sanırım. Bu kitap aslında tam olarak yazın okunabilecek bir kitap değil. Her zaman okuyabilirsiniz. Gerçekten umut vaat edici bir kitap. Bu yüzden bunu yaz aylarında okunabilecek kitapların arasına koydum. Çünkü gerçekten çok güzel bir konusu var ve okurken çok mutlu oluyorsunuz. Yani bunu göstermesem olmaz ve kesinlikle öneririm. Diğer önerebileceğim kitap Sırılsıklam Aşk. Bu kitabı ben çok zamandır görüyordum. Çok zamandır görüyorum derken geçen yıl bir ara çok görüyordum. Ve sürekli almak için ertelemiştim. Daha sonra aldım, dedim ki keşke dedim daha önceden alsaymışım çünkü kitaba bayıldım. Ciddi anlamda çok sevmiştim. Konusu her ne kadar klişe gibi gözükse de yazarın bunu aktarış biçimi gerçekten çok hoştu ve konuşmalar, diyaloglar ben çok sevmiştim. Yani söyleyebileceğim tek şey şu ki yazın okunabilecek ideal kitaplardan bir tanesi. Diğer önerebileceğim kitap Çevrimiçi Kız serisi. Çevrimiçi Kız tam olarak yaza uygun bir kitap. İçerisinde hem aşk var hem de özgüven tazeleyici şeyler olduğunu düşünüyorum ve gerçekten çok hoş ve tatlı bir kitap. İlk kitabını ben çok çok beğenmiştim ama ikincisi ilkine göre biraz daha altta kalmış gibi geldi bana. Baş karakter Penny'den kendinize bir şeyler bulabileceğinizi düşünüyorum. Bu seriyi de öneriyorum. Diğer kitap Şeftali Kokan Bir Yaz. İsminden de anlaşılabileceği üzere tam bir yaz kitabı. Bu kitabı geçen yaz okumuştum. Kitabı almamın sebebi ise e, <laughs> sayfalarının fosforlu pembe olması ve şeftali kokmasıydı. Bundan sonra kitaba bayıldım çünkü çok hoştu. Kitapta üç farklı karakter var ve bu üç karakter birbirlerine aşırı derece zıt karakterler. Ve bunların yazın e, şeftali bahçesinde yollarının karşılaşmasını izliyoruz ve dostluklarını okuyoruz. Kitap aslında bir seri, iki ve üçüncü kitabı var. Ama ilk kitabı bence yaz için en ideal olanı. Her kitap Yağmurla Gelen Aşk.
Bu kitabı gerçekten çok seviyorum. Hem duygusal hem de romantik. Otizm hastalığının ele alınarak yazılmış bir kitabı. Kitabı bayılmıştım. Yazarın hem böyle bir konuyu ele almasını hem de karakterlerin özgünlüğünü çok sevmiştim. Kısacası bu kitabı şiddetle öneriyorum. Diğer önereceğim kitap Aşk ve Son Kullanma Tarihli Diğer Şeyler. Kitabın ismi çok uzun ve ben bu kitabı kapağına vurularak almışım. Ciddi anlamda kapağını çok beğeniyorum. Ama kitabın kendisine karşı bir nefretim var. Sebebi ise yazarın yazdığı son yüzünden. Yani açıkçası beklentilerimi karşıladı ama hayalimdeki gibi bitmedi. O yüzden hayal kırıklığına uğradım. Ama yazın okunabilecek, umut vaat edici bir kitap olduğunu düşünüyorum. Göstereceğim kitap Fangirl. Bu kitabı Mayıs ayında okuduklarım videosunda bahsetmiştim zaten. Ben kitabı gerçekten çok sevdim. Eleanor ve Park kitabından daha da çok sevdim. Kitap tam yaza uygun bir kitap. Yani elinizde yoksa bir tane bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım size yararlı olabilmişimdir. Benim aklıma gelen kitaplar bu kadardı. Eğer sizin de aklınıza gelen kitaplar varsa yorumda benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.